Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki büyük kutu, bir tane 7000 kupadaki mega kutuyu açacağız. 7000 kupa oldu. İnşallah savaşçı çıkar. Taktik de deneyelim. Arkadaşlar. Ne taktik kuruyorsam? Neyse tamam arkadaşlar. Böyle işte. Tamam. İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar. İlk büyük kutuları açalım. Şöyle. Açalım. Çıkmadı. Şimdi arkadaşlar dükkandaki 5 mega kutuyu arkadaşlar açtım. Bugün 7 yazdı. Çıkmadı bir şey. Arkadaşlar inşallah bundan çıkar ya. Şöyle bir taktik deniyorum. Açalım bakalım. Mert Osman ah kardeşim basacak arkadaşlar onun şansına. Bas Mert bas. Kapattım gözünü. 5 yazdı Mert ya. Arkadaşlar bugün video çekemedim. Unuttum. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Şey çıktı. Leon'un yıldız gücü ve Carl çıktı. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.